<clears throat> Şimdi bakın, öyle bir hale geldi ki meclis, Recep Tayyip Erdoğan şöyle bir taktik içerisinde kafasında 400'ü bulmak istiyor. 400 milletvekilini bulursa herhangi bir işte referanduma gitmeden değişikliği yapacak, anayasa değişikliğini yapacak, gereken her şeyi çözecek. Türkiye zaten kendi ülkesi, kendi malı, buna gereken biçimi vermiş olacak. Nasıl olacak derseniz gayet basit, şöyle olacak. <clears throat> DEM'le birlikte hareket edecek. Üzerine de biraz milletvekili ilave ettiği zaman iş bitecek. Transferler hızlı sürüyor. Maalesef Kemal Kılıçdaroğlu'nun meclise soktuğu tipler de var ve bu tipler de sürekli her türlü üçkağıtçılığı yaparak hızlı AKP'ye gidiyorlar. Bunların içerisinde Erdoğan'a dediğini bırakmayan tipler de var ama burası Türkiye. Herhangi bir insanın ahlakının, herhangi bir kimsenin herhangi bir ölçüde rezil olması mümkün olmadığı bir ülkede trollerin olduğu, milletvekillerinin de troll gibi davrandığı iğrenç bir tablodayız. Bunun altını çizmek istiyorum. Dün öyle bir rezillik yaşandı ki yani Erdoğan'ın nasıl insanlara aslında değer vermediği, değer vermek zorunda olmadığını da görüyoruz. Bu adam Gelecek Partisi'nden, Gelecek Partisi neyse bu adam Gelecek Partisi'nden <clears throat> Erdoğan'ın partisine geçen adam. Yani ne karşılığında geçtiğini bilmiyoruz. Para pul mu aldı? Gelecekte ben yeniden milletvekili olurum mu dedi. Ne karşılığında geçtiğini bilmiyoruz adamın. Dolayısıyla bu adam oraya gitti. Kim nasıl ikna etti? Ne istediler de Erdoğan verdi, geldi. Belki de Erdoğan'ın haberi bile yoktur. Erdoğan bu sahneye çıkan adamı tanımadığı da belli. Yakasına da rozet taktı. Elini de kaldırdı. Aferin AK Partimize.
Hayırlı olsun diyoruz.
Sen de adamsın dedi.
Hoş geldiniz grubumuza.
Dinleyelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Konya'dan katılan iki tane belediye başkanımız var. Gelecek Partisi'nden. Gelecek Partisi'nden aramıza geldi Hasan Bey. Onu da ifade ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Adam Erdoğan o kadar umurunda değil ki kim kimdir. Şimdi görmüş burada yanındaki takıyor, alışmış. Nasılsa biz bunları satın alıyoruz diyor. Bunlar mal gibi diyor. Oradan alıyoruz, teşbihte hata olmaz. Oradan alıyoruz, buraya veriyoruz, dövüyoruz, kovuyoruz. Mal yani. Alışverişteyiz. Soruyor Özlem Hanım'a. Özlem diyor ya bu nereden geldi diyor. <laughs> Diyor ki Gelecek Partisi'nden geldi diyor. Muazzam bir şey ya. Yani adamın hangi partiden geldiği belli değil, ne iş yaptığı belli değil. Ya, Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Hiçbir değeri yok bir milletvekilinin. Hiçbir değeri yok. Hiçbir ehemmiyeti yok. Hiçbir orada karşılığı da yok. Ve ne için orada olduğu da belli değil. Erdoğan bir tanesini daha getirmişler diyor. Takıyor. Şeye de takıyor. Neden ona? Bunu da hallediyoruz. Ne diyelim bakın, siyasi görüşlerimiz ayrı olsa da haksızlık yapan otoritelere karşı reflekslerin radikal olması gerektiği konusunda hemfikiriz. Bağımsız gazeteciye küçük bir destek arz ediyor. Yayınlarınızda başarılar diliyorum. Vay Emre kardeş. Teşekkür ediyorum. Muazzam bir jest. Yani iktisadi olarak tabii jest tabii ama daha büyüğü, görüşlerimiz farklı olsa da diyor, bağımsız gazetecilik yapıyor diyor. Çok hoşuma gitti bu sözler. Yurt dışından bu desteğin gelmesi de ayrıca önemli. Çünkü biz Türk lirası olarak sürünüyoruz. Bu gelen destek pek çok arkadaşımız adına bize bir destek olmuş oluyor. <clears throat> Teşekkür ediyorum Emre'ye. Söyledikleri de önemli. Biz açıkçası yani Fırat ve ikimiz, iki kişi şu anda yayın yapıyoruz. <clears throat> Açıkçası şöyle bir çizgideyiz biz sevgili Emre. Yaptığımız şey burada bir direnç göstermek, bir direniş yaratmak. O direniş Türkiye'de iktidara vesaireye direniş değil sadece, daha ileri bir direniş. Türkiye'de gerçeği söylemeden, Türkiye'de birinin kolunun kanadının altına girmeden, herhangi bir sponsor ilişkisine girmek mecburiyetinde kalmadan bu program çerçevesinde yol alma iradesini göstermemizden kaynaklı. O yüzden Emre'nin buna karşı destek oluyor olması muazzam. Çünkü ben tam da buralarda bir itiraz büyüttüğümüzü ve buralarda bir mücadele verdiğimizi düşünüyorum ve görüyorum. O yüzden fevkalade memnunum <clears throat> kendi payıma. Teşekkür ediyorum Emre'ye. Bak Emre, bir örnek vereceğim. Şimdi bağımsız gazetecilik ne anlama geliyor diye. Erkan Baş bir tweet attı. O tweet Türkiye'de hakikaten çok düşündürücü. Onu bir görelim. Dün miting vardı. Erkan Baş diyor ki, partimizin paylaşımı üzerine haklı olarak ne yaşandığını soran yurttaşlarımıza bu videoyu paylaşarak yanıt vereyim. <clears throat> Bizim hiçbir medya kuruluşundan söz, kürsü, program talebimiz yoktur ve olmaz. Ancak hukuksuzca cezaevinde tutulan bir milletvekilinin üstelik canlı yayınlanan bir mitinge gönderdiği mesajı sansürlemenin de izahı olmaz. <clears throat> Bütün interneti kapatsanız dumanla haberleşiriz. Mücadeleye devam ederiz. Ancak bu ayıba imza atanlar yandaş medya ile arasındaki farkı nasıl açıklayacak orasını bilemem diyor Erkan. Şimdi ne oldu dün mitingde? İçeride bir milletvekili var ya. Bir milletvekili var. Ve o milletvekili size canlı yayın sırasında bir şey gönderiyor, mesaj gönderiyor. Yani eğer hak, hukuk, adalet diyorsanız içeride bir milletvekili varsa ve bu milletvekili bu yeni meclisin bir doğal üyesi ise Üyesi yani bu. Ve içerideki adaletsizliklerin en önde gideni, ağ babasıysa ona yapılan bir milletvekilinin mesajını Halk TV o geldiği an, milletvekilinin mesajı okunacağı an kesiyorsa ve bunu sanki doğal bir tabloymuş gibi sunuyorsa, basın özgürlüğü var. Efendime söyleyeyim işte bu basın özgürlüğü çerçevesinde biz yayın yapıyoruz. Hakka, hukuka, adalete saygılıyız diyorsa insan sorar ya hiç mi yüzünüz kızarmıyor diye. Yani canlı yayındaki bir mesajı okusanız ne olur, okumasanız ne olur? Ama Erkan'ın da anlaması gereken şey şu, bir fark yok. Ben çok uzun zamandır söylüyordum. Herkes kendine Müslüman derler ya, herkes kendine hak, hukuk, adaletçi. Ya böyle bir kepazelik olur mu? Bir milletvekili içeride, mapusta ve <clears throat> bir adalet mücadelesi verilirken mitinge milyonlar izliyor, katkı veriyor ve adamın sesini siz de duyurmuyorsunuz. Neden? Çünkü İşçi Partili, Türkiye İşçi Partili. Peki bu nedir Türkiye İşçi Partisi düşmanlığı? Birisi çıkıp bunu açıklasa ya, Cafer'den kaynaklı mı, editoryal mi, yoksa bir para pul ilişkisi mi? Nedir Allah aşkına ya? Bize bunu bir söylesenize, biz de anlasak bunu. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Bu nasıl bir tablo? Bu nasıl bir acayiplik? Hiç anlamış değilim. Öyle bir tablo ki insan buradan defalarca pes, çüş, oha ne dersiniz onu anlamamız gerekiyor. Şimdi o öyle Türkiye İşçi Partisi'ni böyle şey yapıyor. Ne denir ona, hiç yayınlamıyor. Fakat enteresan, Musavat Dervişoğlu'nun İYİ Parti'nin Lozan Parkı'nda yaptığı toplantıyı olduğu gibi veriyor. İlginç. Neden böyle bir yola girmiş? Teşekkür ederim Recai ya. Bu çay neden hiç bizde demli olmuyor Recai ya? Ya çok enteresan. Recai ile birlikte bu sen